Robolink YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda konuğumuz Ender üç V üç Core X Z. Yanımızdaki bu cihaz hem daha önceden tanıdık eklentiler, görseller taşıyor hem de kendine kattığı yeni bir sürü özellik var. Bunlarla ilgili konuşacağız. Deneyimlerimizden bahsedeceğiz. Aldığımız sonuçları bir önceki nesille karşılaştıracağız ve bize neler sunabiliyor, bunları kim kullanabilir, ne için kullanabilir, bunlar üzerine bir konuşma yapacağız. Cihazımızın fiziksel özelliklerinden bahsetmek gerekirse iki yüz yirmi milimetre iki yüz yirmi milimetre tablamızda iki yüz elli milimetrede yükseklikte bir baskı hacmine sahip. Cihazımızın üzerinde yine filament sensörü hazır ve dahili bir şekilde geliyor. Cihazımızın hotend seti ve extruder'ı K bir C serisinden tanıdığımız, K bir serilerinden bildiğimiz altmış watt seramik ısıtıcılı bir hotend seti ve extruder olarak da yine K bir serisinin biraz daha aslında geliştirilmiş bir versiyonu kullanılmakta. Yani aslında cihaz üzerindeki şeyler eskiye benzese de daha güzel özellikler sunacak bizlere. Baskı alacağımız yapı tablamız bir P I tabla. Bu bize hem baskının yapışmasını hem de baskının sökülmesinde tabladan almamızda kolaylık sağlayacak. Cihazımızın ekranı dört nokta üç inç H D çözünürlüğe sahip renkli bir ekran. Ekran kontrolleri tamamen dokunmatik. Arayüzümüz çok güzel. Türkçe dil desteğimiz var. Cihazlar içerisindeki kontrolleri yapmak bu yüzden daha da kolaylaşıyor. Cihaz yeni bir cihaz. Yeni cihazlarda her zaman karşılaştığımız şey düzenli yazılım güncellemeleri ve bug fixler alması, sorun çözümleri alması. Ama eğer cihazınızda sürekli bir sorun yoksa, aldığınız sürekli bir yazılım hatası yoksa bunları güncellemeler çıktıktan bir hafta sonra, bir buçuk hafta sonra yüklemeniz daha sağlıklı sonuçlar verecektir. Hazır cihazın alt kasasındaki parçalardan bahsederken eklemek istiyorum. Ee, cihazımızın kasası tamamen alüminyum alaşımdan oluşuyor. Artık plastik bir kasa ya da plastik bir birleştirme aksamı yok. Cihazımız o yüzden hem alüminyum olması sebebiyle diğer cihazlara göre daha hafif hem de, e, çok daha sağlam ve stabil bir duruş sergiliyor. Dışarıdan bakınca çok keskin hatları olmayan güzel bir dizayna sahip bir mobilyaya da benziyor. Evde salonunuza koyduğunuzda aslında sırıtmayacak bir görüntüsü var. Cihazımızın hareket ekseni için Core X Z diyoruz. Bu neye tekabül ediyor, neyi karşılıyor onu hemen şöyle düşünebilirsiniz. Ee, Creality'nin K bir cihazında kafa hareketli X ve Y ekseninde ve tablamız sabitti. Aslında burada gördüğünüz bu U çerçeve Creality K birin üstündeki çerçeve yapısının aynı mekaniğine sahip. Sadece tablayı da Y ekseninde hareketli hale getirmek için U yapı dik hale getirilmiş durumda. Yani buradaki durum şöyle, hem Z ekseni hem de X ekseni iki motorla eş olarak hareket ediyor. Eğer bu motora bağlı kayışı çekerseniz iki eksen birlikte hareket edecektir. Bu yeni Core X Z kayış sisteminin bizlere getirdiği faydalardan biri de Z-Wobble sorununu ortadan kaldırabilecek düzeyde iyileştirmiş olması. Z-Wobble'a sebebiyet verebilecek herhangi bir mil sistemi, bir vidalı mil sistemi olmadığı için ve kayışların da gerginliği kendi otomatik ayarlandığı için bir yaylı sistemle bu sorunu da neredeyse ortadan kaldırmış oluyor. Zaten baskı örneklerimizde de bunlara değineceğiz. Tabladaki hareket aksamına baktığımızda ise şunu görüyoruz. Ee, arabalı rulmanlı sistemden çıkılıp normal yine mil rulmanlı sisteme geçilmiş durumda. Bunun tabi avantajlarından biri arabaya göre biraz daha sessiz olması. Yapılan değişikliklerden bir diğeri ise iki mil arasındaki genişlik arttırılmış, ölçü arttırılmış. Bu da tablanın yatay düzlemde daha az sarsılmasını, hatta neredeyse hiç sarsılmamasını sağlamış. Bu da tabii ki kalibrasyon için çok önemli bir nokta. Kalibrasyon sistemi K bir ile aynı, K bir Max'la K bir C ile bu seriyle aynı. E, tablonun altında dört adet ağırlık sensörümüz var. Bu ağırlık sensörleriyle nozzle'ın tablo uyguladığı baskı arasındaki ölçüm bizim kalibrasyon değerimizi veriyor. O yüzden ne kadar sağlam sabit bir tabla ve kafa yapısı o kadar güzel bir kalibrasyon sonucu sunacaktır. Cihazımızın kafasına geldiğimize göre şunları söyleyebiliriz. K bir ile aynı görselliğe sahip olsa da önden arkada bir ekstra fanımız daha var. Bir adet de yanda fanımız bulunuyor. Bunlar soğutmaya destek fanları. K bir kadar hızlı bir cihaz, yirmi bin milimetre saniye ivmelenmesi ve altı yüz milimetre saniyeye kadar da e, hız değeri bulunmakta. Tabi bu kadar yüksek hızlarda yüksek bir soğutmaya da ihtiyacımız oluyor. K birlerde bu yan tarafta dev bir side fan varken burada kafaya eklenmiş iki adet daha fan görebiliyoruz. Bu fanlar da cihazın soğutmasına, baskı kalitesine gayet güzel etkilerde bulunuyor. Peki baskılar kısmına geldiğimize göre cihazımızın kurulumundan baskıya kadar ne yapacağız, ne kadar süre harcayacağız, biraz da onlardan bahsedelim. Cihazımız kutu içerisinden üç ana parça olarak çıkıyor. Ekranımız, alt kasamız ve U köprümüz cihazın içerisindeki üç ana parçamız. Bunları birleştirmek için ekranı sadece kablosunu takıp yerine oturtuyoruz. Köprüyle kasayı birleştirmek için de toplamda iki sağda iki solda dört adet vida kullanacağız. Bunun ardından cihazın fiziki kurulumu aslında tamamlanmış oluyor. Cihazı çalıştırmadan önce yapmamız gereken kontrollerden biri cihazın içerisinde ve üzerinde de bulunan birkaç uyarıya göre cihazın üzerinde ve e, stickerlarında da bahsedildiği gibi cihazın voltaj değerinin ayarlanması. Ülkemizdeki voltaj seviyesi iki yüz yirmi volt şehir elektriğidir. Buradaki ayarlaması ya da kontrol edilmesi gereken durum şu. Cihazın üzerinde bir voltaj switch'i var. Voltaj switch'ini cihazı çalıştırmadan önce kontrol etmemiz gerekiyor ve orada yazılı değeri iki yüz otuz olarak görmek durumundayız. Eğer iki yüz otuz değil yüz on beş yazıyorsa cihazı çalıştırmadan önce voltaj ayarını geri doğru şekilde iki yüz otuza çekiyoruz. Eğer konu hakkında deneyimsizseniz ve o an bilgiye ihtiyacınız olursa bizim destek kanallarımıza konuyla ilgili ulaşabilir ve bunun için destek talep edebilirsiniz. Cihazımızın fiziki kurulumuyla güç ayarını da kontrol ettikten sonra fişe takıp güç vermemizde herhangi bir sakınca yok. Cihaz açıldığı andan itibaren sizlere yapılacak kalibrasyonları ve kurulum adımlarını ekranında gösteriyor. Hem cihazla ilgili yapmanız gereken şeyleri hem de yapmamanız gereken şeyleri sizlere bildiriyor. Bu toplamda kalibrasyon işlemi yaklaşık on iki dakika sürmekte. Yani en başından kutunun paket açılışından cihazın baskıya hazır hale gelişine kadar yaklaşık olarak yirmi dakikalık bir süreç bizleri bekliyor olacak. Bu yirmi dakikalık kalibrasyon süreci içerisinde cihazın hem tabla kalibrasyonu, hizalama kalibrasyonu var, hem de bu yüksek hızlarda sağlıklı baskı alabilmek için bir titreşim kalibrasyonu var. Bu iki kalibrasyonun da güzel bir şekilde tamamlanması ve sağlıklı sonuç vermesi için cihazı çalıştıracağınız yerde cihazın sallanmıyor, hareket etmiyor olması gerekiyor. Sağlam, sabit bir masada bulunması gerekiyor.
Ve bu kalibrasyonları eğer cihazın yerini değiştirirseniz ya da taşırsanız tekrar etmeniz gerekiyor baskılar öncesinde. Cihazımızın baskı ekranında her baskıya girmeden önce zaten bir kalibrasyon butonumuz var. Ama bu bahsettiğim titreşim kalibrasyonuyla otomatik seviyeleme kalibrasyonunu cihazın yerini değiştirdiğimizde, taşıdığımızda cihazın ayarlar sekmesinden yapmamız gerekecektir. Cihazın baskı kalibrasyonunun da bana kalırsa her baskı öncesinde yapılması çok daha sağlıklı ve güzel baskılar almanızı sağlayacaktır. Bu durumda tabii ki tabla temizliğimiz de çok önemli. Şimdi deneyimlerimize geçip onlardan da bahsedelim. Öncelikle cihazımızın tabla temizliğini düzenli olarak yapmamız lazım. Tozlanması ya da üzerine çay, kahve, başka bir şeylerin dökülmesi, bulaşması cihazın baskı yapışmasını engelleyecektir. Bu da cihazda yapılan baskının toplanmasına, kafaya yapışmasına, hatta kafa aksesuarlarının veya kafa sistemlerinin zarar görmesine kadar sebep olacaktır. O yüzden ne olursa olsun hem tablamızı, cihazımızı temiz tutmamız gerekiyor, hem de baskı verdikten sonra mümkün mertebe ilk birkaç katmanını incelememiz, tablaya yapışıp yapışmadığını da kontrol etmemiz gerekecektir. Cihaz özelliklerimizden biri de ileriye dönük bir kamera eklentisinin olması. Cihaz üzerinde hazır dahili bir kamera gelmiyor ama Creality'nin üretmiş olduğu Nebula kameralar bu cihazlara takılabiliyor U S B bağlantısı aracılığıyla. Bu kamera sistemleriyle peki ne yapabiliriz? Cihazımızın baskılarını uzaktan izleyebiliriz, takibini daha kolay hale getirebiliriz. Eğer baskılarımızda bir sorun görüyorsak baskılarımızı durdurabiliriz. Baskıyı başlattığımızda da baskının nasıl ilerlediğini takibi için kullanabiliriz. Bu kameralarda ayrıca bir yapay zeka tanılama fonksiyonu da var. Cihazdaki baskıdaki bir sorun tespit edilirse kamera üzerinden bu bilgi sizlere iletiliyor. Baskı örneklerimize gelecek olursak, buradaki bu baskıyı Hyper P L A filamentle aldık. Kırmızı raketimizi. Bu raketin şöyle güzel bir tasarımı var. Alt ve üst tabanı tamamen boş. Yani herhangi bir kapatma işlemleri yok. İçerisi, iç dolgusu hangi şekilse o şekilde çıkıyor. Zor bir baskı çünkü iç dolgu altıgen olsun dediğinizde baskının her bir tarafına raket tamamlayana kadar yüzey boyunca altıgen zincirler atmaya başlıyor. Ve bunlar tek katman zincirler olduğu için açıkçası sağlam bir tabla kalibrasyonu ve tabla yapışması yoksa tabladan kalkma, baskıyı bozma ihtimali, hatta az önce anlattığım gibi cihaza zarar verme ihtimali dahi bulunuyor. Ama e, tek seferde yaptı ve gayet güzel yaptı. Katmanlarda bir kayma, kalkma ya da aralarında bir boşluk yok. Tablo kalibrasyon sonucu, baskı sonucu bana kalırsa gayet güzel. Hazır değinmişken cihazımız hangi filamentleri kullanabiliyor biraz da ondan bahsedelim. Cihazımız P L A, Hyper P L A, P E T G, Wood, ahşap katkılı ve esnek filament olan T P U filamentleri basmakta hiç sorun yaşamıyor ve bunlarda çok güzel sonuçlar elde edebiliyoruz. Bunun yanında karbon fiber katkılı filament baskısı almak da bu cihazda da mümkün. Cihazımızın ısınma dereceleri A B S filamentler için uygun olsa da ortam şartları ve cihazın kapalı bir cihaz olmaması A B S filamentlerle baskı almamıza olanak vermiyor. Bana kalırsa bu cihaz için özellikle kendi kişisel kullanımımda düşünecek olursam Benim için en büyük eksisi de bu olacaktır. Bu cihazı aldığımızda her zaman hızlı filamentler, hyper filamentler mi kullanmak zorundayız? Tabii ki öyle değil. Elinizdeki normal standart P L A filamentlerle de baskı almanız gayet mümkün. Tek yapmanız gereken şey dilimleme sırasında bunun hyper filamente uygun ayarlarını jenerik P L A, genel P L A kullanımına çevirmeniz olacaktır. Bu ayarları yaptıktan sonra elinizdeki diğer filamentlerle de gayet güzel baskılar alabilirsiniz. Diğer baskılara bakacak olursak burada bir vazo modu modelimiz var. Bunların özellikleri vazo modlarının tek katman olması ve hiç bitmeden başlayıp sonuna kadar ilerlemesi, herhangi bir şekilde katman yükselmesi, yeniden başlama durumları olmuyor. Burada da aslında ne görmek isteriz? Katmanların birbirlerine iyi yapışıp yapışmadığını, tek bir katman olsa da aradan neredeyse tabiri caizse su geçirmeyecek kadar sağlam olup olmadığını görmek isteriz. Burada gördüğüm kadarıyla da hem hızlı olmasına rağmen hem de baskının e, desenlerinin keskin hatlarına sahip olmasına rağmen herhangi bir açıklık, sızma ya da katmanlar arasında bir boşluk göze çarpmıyor. Bana kalırsa içine su bile koyulabilir durumda bir baskı var. Son olarak bir e, büst model, daha doğrusu görsel model kısmına gelecek olursak da burada detayları e, sıfır nokta iki milimetre katman kalınlığında da olsa detayları çok net bir şekilde görebiliyoruz. E, bir S L A cihaz detayına sahip değil ama F D M'de çıkabilecek en güzel sonuçlardan birine sahip. Çok fazla detayın ve çıkıntının olduğu noktalarda biraz ipliklenme, ağlanma sorunu görebiliyoruz. Bu hem filament ayarlarıyla güzelleştirilebilir, daha iyi sonuç alınabilir bir ayar, hem de güncellemelerle optimize edilebilecek bir şey. Yani aslında bir cihaz kusuru olarak düşünmek bunu yanlış olur. Cihaz için yapılabilecek yeni bir ayar olarak düşünebiliriz. Özetleyecek olursak cihazımız e, görsel prototipleme, modelleme ve bir nevi ev kullanımı için aslında gayet güzel ve erişilebilir bir cihaz konumunda. Tabi burada daha çok işlevsel prototipleme, yüksek ısı, yüksek sürtünme direnci ya da yüksek ağırlık direncine ihtiyaç duyulan projeler düşünülürse daha çok farklı filamentleri de işleyebilecek başka yazıcılara yönelmek de gerekebilecektir. Özellikle naylon katkılı filamentler ve karbon fiber katkılı filamentlerin bazı türleri için kapalı bir cihaz kullanmanıza ihtiyacınız olacak. Atlamadan şuna da değinelim. Cihaza baskı göndermek için elimizde şu an üç adet opsiyon bulunmakta. Bunlardan birincisi U S B ile dosya transferi yapmak. U S B ile yüklediğimiz dosyaları kendi hafızasına alıyor. Yani U S B'yi sonra çıkarttığınızda da yine cihazın hafızasında o baskı durmaya devam ediyor. Hep orada bir U S B takılı olmasına gerek yok. İkinci ihtimalimiz Creality Cloud uygulamasını kullanmak. Bu Cloud uygulaması bize sunduğu özellik şu. Siz cihazınızla aynı internete bağlı olmasanız dahi baskı gönderebiliyor, baskı durdurabiliyorsunuz ve dilimleme işlemleri gerçekleştirebiliyorsunuz.
Tabi Creality Print kadar e, detaylı bir dilimleme işlemi yapmıyorsunuz ama özellikle daha önce dilimlediğiniz hazır G kodlar varsa sizlere büyük kolaylık sağlayacaktır. Üçüncü ihtimalimiz ise Creality Print uygulamasını kullanmak. Bu uygulamayla Wi-Fi üzerinden dosya gönderimi yine yapıyoruz. Ama buradaki kritik konu şu, aynı Wi-Fi'ye bağlı olmak zorundayız. Hem cihaz hem de göndereceğimiz bilgisayar üzerinden. Bu üç dosya transferinin üçünde de şu an kadar herhangi bir sorunla karşılaşmadık. Baskı kalitelerinde sadece dediğim gibi Creality Cloud dilimlemesi biraz daha e, düşük kalitede sonuçlar sunabilir. Kendi yorumlarımla kapatacak olursam dışarıdan bakınca cihaz çok güzel gözüküyor. Bir ankastre setin parçasından farksız. Cihazın yeni hareket sistemi, Core X Z sistemi gayet güzel, hızlı, dinamik baskılar almamıza olanak sağlıyor ve bu baskılarda da kaliteli görsellere sebep oluyor. Zaten K bir ekolünden sevdiğim tabla kalibrasyonu hotend sistemleri yine bu cihazın içinde de mevcut. O yüzden beni gayet tatmin eden bir cihaz oldu. Bu incelemede kullandığımız ürünlere, cihazın kendisine, filamentlere ve cihazın yedek parçalarına aşağıdaki linklerden ulaşabilirsiniz. Cihaz ile ilgili soru ve yorumlarınızı aşağıda bekliyor olacağız. Bu videoluk bu kadar. Hoşça kalın.